Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorsunuz? Biz bugün zıplıyoruz. Zıpla kızım. Bakın böyle zıplıyoruz. Evet. Bugün halamıza gittik. Büyük halamıza. Büyük halamızdan geldik. Sonra kızım uyudu, mışıl mışıl ee yaptı. Sonracıma kızımla biz parka çıktık. Arkadaşları vardı. Arkadaşlarıyla oynadı. Kardeşleri var.
Anne kasan anne.
Kardeşleriyle oynadı.
Kasan.
Kevserlerine evet oraya gittik. Sonra tekrar evimize geldik. Kedi vardı. Küçük kediye baktık. Küçük kediye cips verdik. Biraz bisküvi verdik. Değil mi anne?
Evet.
Nasıl verdik küçük kediye bisküvi?
Kedi piti bi.
Bugün arkadaşlar kediye bisküvi verdik de. Hadi söyle bakalım. Aşkım hadi bakalım bugün arkadaşlar kediye bisküvi verdik de. Ama arkadaşlar bugün kediye bisküvi verdik. Sizi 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 tatlı arkadaşlar. Ama çok güzel kedi yedi. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bay bay sizlere. Görüşmek üzere tekrar.